Merhaba sevgili arkadaşlar. E, bugünkü yayın konuğumuz yurt dışında Avustralya'da eğitimini alan Taylan Birkan. Hoş geldin Taylan yayınımıza.
Hoş bulduk Alper Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir.
Ben de iyiyim çok şükür, çok sağ olun.
Ee, Taylan, bize Avustralya'ya e, gitmeden evvel e, ki Avustralya ile ilgili e, görüşlerini, gittikten sonraki e, görüşlerini ya da izlenimlerini kısacık aktarabilir misin?
Olur. Şöyle söyleyeyim, zaten e, ilk başta ben yurt dışına gitmek istediğim zaman sizinle de bunun hakkında çok konuşmuştum. Neresi en doğru yer olur benim için? Zaten liseyi yeni bitirmiştim. E, yurt dışında okuma şansı arıyordum. E, aklımda aslında hiç Avustralya yoktu. Çünkü hani şöyle düşünmüştüm. Hani Amerika var, Avrupa var. Avustralya hiç aklımın ucundan geçmiyordu. Siz bana Avustralya'yı önerdikten sonra ailecek hep beraber bir araştırma yaptık Avustralya üzerine. Ve Avustralya'nın gerçekten çok güzel bir yer olduğunu fark ettim. Ve sizinle de konuşmuştuk zaten. Avustralya'yı tercih ettik. Avustralya'ya gittikten sonra nasıl denir ona? O kadar bir o kadar güzel bir yer olduğunu anladım ki. Refah seviyesi olsun, insanları olsun. Ben Avrupa'da da bir sürü yer gezdim. Ee, soğuk insanlar derler ya, Rusya'daki insanlar, oralara da gitmiştim. Ama Avustralya'daki insanların hani o sıcaklığı, mesela Avustralya'da hani İngilizler de hep derler ya mate. Adamların dostum diye bir kelimesi var. Ben bayılıyorum mesela onlar söyledikleri zaman. Yolda yürüyen biri bana selam verip o nasılsın iyi misin diyebilirler. Böyle mesela en çok sevdiğim özelliklerinden biri buydu Avustralya'nın. Çok sıcakkanlı olmaları. Gittikten sonra en çok sevdiğim özelliklerinden biri buydu. Ve çok sıcak bir yer. Herkes e, yaz kıyafetleri giyiyor. Dört mevsim. Hep yaz kıyafeti. Hep terlik. E, sevdiğim özelliklerinden e, eğitim sistemi, e, okullar olsun. Orada sağladıkları imkanlar olsun.
Peki e, sen burada e, turizmcisin.
Hı hı. Turizm.
E, turizm meslek e, hatta lisesi mezunusun. İşin çekirdeğinde olan birisisin.
Hı hı.
E, Avustralya'ya e, turizm eğitimi almak maksadıyla gittin. Orada e, aldığın eğitimle, e, burada aldığın eğitimle orada aldığın eğitimi kıyaslayabilir misin bize?
Yani kıyaslama yapmaya çalışırsak yani illaki farklılıklar var. Ben temelini almıştım zaten burada. Hani burada bir turizm e, eğitiminin temelini atmıştım kendime. Oraya gittiğim zaman bunu bir basamak daha yukarıya taşıdım. Yani ben böyle hissediyorum. O e, Hospitality Management sertifikasının daha ilk senesinin bana çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Bir defa yabancı dil olsun. Sonuçta terimleri illaki Türkçe, bu, Türkiye'de öğrendim lisedeyken. Ama orada full bunu İngilizce görmek, İngilizce bunun hakkında yapmak ve benim orada çalışma imkanım da oldu. Resepsiyonda, kendi alanımda.
Okulda mı yoksa bir başka yerde mi çalıştın?
Ee, okulla sürekli irtibat halindeydik. Bana hatta şöyle bir sistemleri vardı benim okulumun. Ee, kırk ne kadardı? otuz dokuz haftalık bir e, staj yapmam gerekiyor. Okul bana bir e, dönemimizin ilk konusu buydu. Başlangıç konusu dönemin sonuna kadar. O yılın sonuna kadar bize bir e, kitapçık verdiler. E, staj günlüğü. Tam otuz dokuz defa işe gidip gelmemiz gerekiyordu. Minimum üç saat olacak şekilde. Eğer kendimiz iş yeri bulamazsak okul bize yardımcı oluyor iş yeri bulmada. Ben zaten çok şansıma güzel bir yer buldum. Miramar Gardens diye. Ve orada kendi istediğim işi yaptım. Resepsiyonistlik.
Çok güzel. Peki para kazanıyor muydun bunu yaparken?
Evet. Para da kazanıyordum. Ve sonuçta ben e, çok güzel bir yerde oturdum. İlk başladığımda bir ailenin yanında kalıyordum. E, Mario diye İtalyan bir e, adam vardı. Onun ailesiyle beraber kalıyordum. Sonraki ay e, farklı bir ay, ikinci ay farklı bir ailenin yanına geçtim. Herhangi bir problem olduğundan değil, sadece farklılık olsun diye. O aile sahil kenarında oturuyordu. E, sahile sadece aramızda bir cadde vardı. Orada e, oturmaya başladım. Para kazanma imkanı dediğimiz zaman her yere çok yakın, her yere yürüyerek gidiyordum. Bir tek iş yerime e, otobüs ve tren kullanıyordum. Onun dışında zaten tren hattı gerçekten her yere uzanıyor Sydney'de. Bir yerden binin, öbür uçtan çıkabilirsiniz. O konuda çok güzel şeyler vardı. Yani nasıl anlatılır ki birinin deneyimi? Orada hep mutlu olduğum için herkes bana diyordu. İşte aa, nasıl olacak acaba, işte farklı bir ülke, farklı bir ülke. Yani bence çok güzeldi. Başka bir de, şeyim, şey şansım olmadı. Birine sorabilme şansım olmadı. Aa, işte Avustralya nasıldı diye. O yüzden kendi başıma deneyimleme çok güzel oldu benim için. Her şeyi orada görebilmek.
Şimdi şimdi e, erkeklerin e, maaşları sorulmaz e, derler. E, ama bizi izleyenler merak ediyordur. Acaba e, bu çocuk e, çalışıyordu, ne kadar kazanıyordu diye. Bize söyler misin sakıncası yoksa ne kadar kazandığını?
Sorun yok tabii de. Avustralya'nın şöyle bir yasası var. E, Discrimination Act diye. E, asla e, ırkçılık veya ayrımcılık yapmamak için bir yasa koymuşlar. Zaten C V yaparken de resim yok, yaş yok, ülke, uyruk hiçbir şey yazmıyoruz. E, ve maaşların hepsi minimum yirmi dolardan başlıyor saatine. Ben ilk başladığımda bana yirmi dolar vermeye başladılar ilk ayımda. İkinci ayda yirmi beş dolara e, yapmaya başladılar. Ben yirmi beş dolar alıyordum saatine.
Ve haftalık e, totalde iki haftada kırk saat çalışma imkanımız vardı.
Güzel. Harika. Ya bu o zaman senin bayağı yaşam giderlerini karşılayan bir meblağ ediyor.
Zaten Avustralya'nın e, kur değerine de bakıldığı zaman iyi bir para birimi olduğu için ve kendi kendi e, ekonomileri de güçlü bir ekonomi olduğu için çoğu şey ucuzdu zaten. Ele- elektronik olarak, teknolojik olarak, yiyecek. Ben mesela kırk dolarlık alışveriş yapıyordum ama o kırk doların içinde steak de alıyordum. Her çeşit e, meyveden, sebzeden çok fazla egzantrik meyveler yedim mesela. En sevdiğim şeylerden biri de odur yani. Gerçekten bitmez zaten benim en sevdiğim şeyler orada. Saymaya başlasam bitiremem. Mangolar, ya mangoyu burada buluyoruz ama mesela ejderha meyvesi diye bir şey var. Böyle hep meyve suları falan vardı böyle minik minik. Çok güzel şeyler var dediğim gibi kırk dolara mesela burada kırk T L gibi bir alışveriş yaptığım zaman ben bir haftalık alışveriş yapıyordum kırk dolarla.
Yani bu da iki saatlik çalışmanın karşılığı neredeyse.
Tabii canım.
<laughs>
Yani bakıldığı zaman
Şimdi e, Taylan, e, Avustralya haritadan baktığımız zaman bize en uzak noktalardan bir tanesi. Ne kadar e, süren bir uçuştan sonra gidiyorsun?
İstanbul'dan Sydney'e yirmi bir saat sürüyor. yirmi bir buçuk saat. Şimdi hatta Türk Hava Yolları bir e, hat çizmeye çalışıyor. Tek uçuşa indirmeye çalışıyor onu on yedi saate. Ona denk gelmedim şu anda. Bakıyorum. Gelse güzel olur. Ama yirmi bir saat e, Doha'dan aktarmalı gidiyor. Doha'da iki saat aktarmalı. Benim en sevdiğim uçuş oydu. Bir defasında sadece Türkiye'ye gelirken uzun bir uçuşa bindim. O zamanki otuz bir saat sürmüştü. Çünkü bekleme saati yedi saatti bir yerde. Sonra uçuş bir yerden Filipinlere gitti falan, böyle çok hep bir aktarmalı gittim. Ama minimum yirmi bir saat şu anda uçabileceğim.
E, peki e, yani sen sektörün içerisinde olduğun için merakımdan soruyorum, konuyla bir ilgisi yok. Turizm e, nasıl e, Avustralya'da? Yani bizdeki e, biz de, biz de turizm ülkesi izliyoruz kendimiz için ama nasıl bir e, hizmet anlayışı var turizmde orada?
Şöyle söyleyeyim. Garson daha çok food and beverage konusunda inanılmaz büyük bir açlıkları var. Yani her konuda. Yemek yapma, benim sınıfımdaki bütün herkes aşçıydı. Çünkü aşçılar buraya geliyor ve çok fazla imkan var. Sahil kenarında benim oturduğum caddede otuz tane restoran vardı dümdüz. Sağ karşılıklı barbekü mekanları, İtalyan restoranları ve çok fazla çeşit çeşit e, restoran vardı. Japon mutfağı, Çin mutfağı, Tay mutfağı, Asyalıların, Amerikalıların o steakhouse'ları. Bu yüzden çok fazla garsona ve e, şefe ihtiyaç duyuyorlar. E, bunların yanında sahil kenarı olduğu için, ülke zaten sahil olduğu için, ada olduğu için her yerde otel var. E, o yüzden e, zaten şeyi saydım, restoranlarda aşçı ve şey garson ihtiyacı olduğunu, e, resepsiyona ihtiyaçları var, bellboylara ihtiyaçları var.
Turizm konusunda bize o konuda benziyorlar diye düşünüyorum gördüğüm kadarıyla. Çünkü hep bir ihtiyaç var. Nüfusları çok az olduğu için hep dışarıdan insanlarla gelen öğrencilerin falan çalışması. E, gittiğiniz zaman zaten görürsünüz. E, bir restorana girerseniz çalışan garsonların hepsi yirmi yaş, yirmi beş yaş, yirmi altı yaş, hepsi öyle. Gençler. Farklı ülkelerden.
Peki son kez bizi izleyen arkadaşlara tavsiyelerin olur mu? Yurt dışı eğitimini seçerken öncelikle dikkat etmeleri gereken şeyler ya da kendi görüşlerin, bize bir şeyler söyleyebilir misin?
Şöyle söyleyeyim, eğer kendi başlarına e, kendilerini mutlu edebilecek kapasitedelerse, yani şöyle açıklayayım. Kendi başlarına eğer çok sıkılmayacaklarsa, yani tek başlarına gideceklerse eğer, Avustralya'yı veya tabii de bu her yer için geçerli, ben Avustralya'yı öneririm. Çünkü benim için çok güzel bir deneyim oldu. Ben kendi başıma yemek yapmayı öğrendim orada. Ben hayatımda hiç evde poğaça yapmazken orada ben poğaça yaptım. Arkadaşlarıma poğaça dağıttım orada. Hani ne bileyim, orada Japon arkadaşlarım vardı. Bir gün oturduk onların evinde. İşte dedik ne yapalım ne yapalım. Dedim ki ben sushi yapmayı biliyorum. Onlara sushi yaptım. İşte böyle farklı insanlarla birlikte olmak. Ondan sonra Avustralya'nın en çok sevdiğim özelliklerinden biri de gerçekten oydu. Her kültürden insan vardı. Çünkü kendilerine ait bir kültürleri olmadığı için herkesin kültürünü benimsemişler. Japon mutfağına gittiğimiz zaman, Japon restoranına gittiğimiz zaman inanılmaz güzel Japon restoranları var. Çin restoranına gidiyoruz, inanılmaz güzel Çin yemeği yapıyorlar. Fransız restoranına gidiyoruz, inanılmaz güzel Fransız yemeği. Türk restoranı var, Türk restoranında en güzel Türk yemeği yapıyorlar. Yani her yerden insan var. Mesela benim sınıfımda, e, olduğum sınıfta İtalyanlar, e, İtalyanlar yoğunlukta Avustralya'da, aynı Asyalılar gibi. Hatta Avustralya'nın şöyle bir özelliği var. Avustralya'yı kahveye getiren insanlar İtalyanlarmış. Bütün Avustralya'daki kahve kültürü İtalyanlardan gelmiş. Her sokak başında bir kahve e, şeyi bulursunuz, böyle küçük kahveciler var. Take away ka- kahve satıyorlar böyle. Çok güzel mekanlar. Barista aranıyor, en çok e, gördüğüm şeylerden biri de oydu. Kahve yapmak için. Makineyi kullanmayı bilenlere.
Evet. Yani özetle Avustralya'yı e, eğitimi arkadaşlara tavsiye ettiğini anlıyorum.
Söylüyorum.
Hı hı.
Giderlerse kendileri de görecekler zaten. Dediğim gibi mesela plaj, havuz, deniz seviyor musunuz? Sahile sadece aramızda bir cadde vardı oturduğum evden. Giriyordum karşıya denize ve dört mevsim girebildiğim için denize, giriyordum denize, ıpıslak eve gidiyorum, duş alıyorum, hemen saçımı düzenliyorum, çıkıyorum yürümeye. Nüfus çok az. Totalde İstanbul'un iki üç katı büyüklüğünde Sydney ve totalde dört milyon insan yaşıyor. Ben sokağa bir çıkıyordum, insan yok.
Evet.
Burada şimdi İstanbul'da alıştık hep kalabalık olmasına metroların. Metroda ayakta giden insan yok. Nadir. Sabah saatinde olur, iş saatinde.
Evet. Taylan, bizimle e, deneyimlerini, Avustralya ve Sydney'deki deneyimlerini paylaştığın için çok teşekkür ediyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, e, bir sonraki yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.